Ben ateistim. Bir tanrıya inanmıyorum. Sizin delilinizi nötrleyebilirim. Bu başlı başına bir paradoks. Allah varsa ebedi ise öteki neden ebedi olamaz?
Bu konuyu halletsek fikrini değiştirir misin?
Bu konuyu halledemeyiz. Bu konuyu halledemeyiz.
Eğer ki diyorsun uzaylı gibi üstün bir düşünce olabilir mi?
Daha yüksek teknolojilerin bir oyuncağıyız belki. Tuğla'nın yaratıcısı mimar, mimarın yaratıcısı yaratıcı, onun yaratıcısı burada bir soru işareti kalıyor.
Onlarca delil sundum. Bir tanesini bile çürütemiyorsun.
Evet ama senin de benimkileri çürüttüğünü düşünmüyorum.
Kanka hangisini çürütemedik?
İşte şu an çürüttün, şu an çürüttün.
YouTube'da o zaman yayınlamamızda sıkıntı yok diyorsun.
Yok, sorun yok.
Peki inancın nedir?
Ben ateistim. Bir tanrıya inanmıyorum. Yanılmıyorsam 6. sınıfa kadar Müslüman bir ailede büyüdüğüm için Müslümandım. 6. sınıfta bir din öğretmenim vardı. Onunla tanıştım. Sevdiğim bir hocaydı. Bu hocamız bize zorunlu olarak hani derslerde Kur'an'ın Türkçe mealini okutuyordu. Hani mesela pazartesi günü dersimiz var. Diyordu ki çocuklar işte akşama işte şunları şunları okuyun. Okuduktan sonra söylenenlerle yapılanların ters düştüğünü fark ettim. İnsanların yaptığını kastettim bu arada. Ondan sonra bıraktım. Mantığımı düşünerek de bu yola vardım, öyle söyleyeyim.
Ama bu şu olmaz mı? İnsanların hataları yüzünden kitabı suçlamak mantıklı olur mu? Çünkü düşünsene bir doktor da ameliyathanede bile bile bir insanları kesebilir ama kimse de tıp kitabından küsmez, tıptan soğumaz, doğru mu?
Doğru, kesinlikle doğru ama olay şu mesela. İnsanların yaptıklarından bazı şeylerin sorun olduğunu düşündüm. Hani bunun üzerine muhalif şeylere bakmaya başladım. Muhalif şeylerle olan şeyleri kıyasladığımda muhalif kısmın daha baskın geldiğini düşünmeye başladım. İnsanlar onunla karşı düşünmemi teşvik etti beni.
O zaman Kur'an'ı araştırdın ve karşı görüşlere baktım diyorsun.
Aynen. Ama kesinlikle şunu da belirteyim.
Peki
Kur'an'ı %100 okudum diyemem. Hani okumadım çünkü. %100.
bir de zaten okusan bile %100 olarak meal üzerinden anlam çıkarmak da kişisel yoruma kaçıyor. Niye? Şu an bir Kur'an'ı getirsen 2 milyar Müslümana versen 2 milyar tane fikir gelebilir ortaya, doğru mu? Çünkü meal üzerinden sen çıkarım yapıyorsun.
Evet, kesinlikle.
Halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda 23 yıllık bir periyotta inmiş ve bir bakıyorsun olaylar üzerine inen ayetler de var. Ayetleri bilmemiz lazım, olayları bilmemiz lazım vesaire. O olayın temeline de bakmamız gerekiyor. Yani tefsire bakmamız aslında gerekiyor.
Aynen.
Yoksa Kur'an'ı anladığımız anlamı çıkmıyor, doğru mu?
Doğru, evet.
Peki o zaman temelde ne oldu da Allah yoktur dedin? Allah'ın yokluğuna dair bana bir tane delil sunabilir misin?
Sizin Allah'ın varlığına karşı delilinizi nötrleyebilirim. Hani mesela en basitinden Allah hep vardı, ebediydi. Tamam, Allah ebediydi. O zaman benim evren inancım da ebedi. Evren de yaratılmadı. Evren de hep vardı. Hani bu başlı başına bir paradoks. Hani Allah varsa ebediyse öteki neden ebedi olamaz gibisinden düşüncelerle.
Tamam, bu konu diyorsun temelde kafanı karıştı. Peki bunu çözsek, bu konuyu halletsek fikrini değiştirir misin?
Temelde.
Tekrar döner misin yani?
Bu konuyu halledemeyiz.
Halledersek fikrin değişir mi? Samimi olarak soruyorum.
Mantıklı bir şekilde halledersek olabilir.
Olabilir. Tamam. Hakim ve mahkum arasındaki farkı bilmemiz lazım. Mesela bu binaya baktığımızda tuğlalardan oluşmuş değil mi? Şimdi tuğlalar burada mahkum konumundadır. Niye? Çünkü bunlar bu binayı yapmış olamaz. Hakim olan bir mimar vardır. Doğru mu?
Doğru.
Temel mantık bu. Yani tuğlalar burada mahkumdur. Bir yapıyı kendisi oluşturamaz. Aynı anda hem hakim hem mahkum olamaz. Demek ki bunun dışında bir hakim vardır, yani mimar. Bunları kontrol ederek o ortaya çıkarmıştır. Demek ki mahkum olan kendi kendine bir yapıyı oluşturamıyor. Bunun gibi de maddi alemde madde de sonradan yaratılmıştır. Big Bang zaten bize bunu gösteriyor. Ki Big Bang'e bakmasak bile biz maddeye baktığımızda mahkum olduğunu görüyoruz. Çünkü ne bir iradesi var, ne bir hayatı var, ne ilmi var, ne de kudreti var. Doğru mu? Atomlarda var mı bunlar?
Yok.
Atomlarda bunlar yok. Yani demek ki tuğla örneğindeki gibi bunlar mahkum konumunda. Dedik ya, mahkum olan kendi başına bu işlemleri yapmış olamaz. Hakim birisinin bunu yapması gerekir. Aynen öyle de evrendeki atomlar madem mahkum konumundadır, demek ki maddeyi yokluktan varlığa getiren bir hakim olması lazım. Yani bu işlemleri ortaya çıkaran maddeden münezzeh bir hakimin olması lazım. Çünkü nasıl ki dedik ya, tuğlada ne ilim var, ne irade, ne kudret, ne hayat. Demek ki bunun dışında bu binayı oluşturacak, tuğlayı kullanacak bir irade gerekli. Aynen öyle de atomları yokluktan varlığa getirip burada sürekli olarak onları kontrol edip inşa eden mimar örneğindeki gibi bir yaratıcı gereklidir diyorum. Demek ki madde mahkumdur, hakim olan bir yaratıcı gereklidir.
Diyelim ki bizden çok farklı canlılar var. Tamam, insana benzet, hayvana benzet. Farklı bir canlı var. Üst düzey bir teknolojileri var. Tamam. Onlara bir yaratıcı işte isimler koyabiliriz hani veya onlara inanabiliriz.
Eğer ki diyorsun uzaylı gibi üstün bir düşünce olabilir mi? Zaten kanka önemli olan bu.
Yok ya mesela atıyorum hani geçmiş daha yüksek teknolojilerin bir oyuncağıyız belki.
Burada delilsiz davaya bakılmaz. Yani ortada en azından bir delil olması lazım ki oranın üzerinden akıl yürütebilelim. Diyorum ki yarın güneş doğmayacak. Şu an hiçbir telaş yaptın mı?
Yapmam, inanmam çünkü aynen.
Aynen değil mi? Niye? Çünkü delil yok. Benden delil istersin, doğru mu?
Evet.
Ben bunun gibi sen de diyorsun ya, olabilir ki böyle birilerinin ortaya çıkardığı bir varlık olabiliriz. Yani herkes her şeyi diyebilir. Bir de der ki ben de kaplumbağanın üzerinde yaşayan bir varlığım, biz öyleyiz diyebilir. Delil ne? Bence öyle olabilir. Biri de der ki ben de karıncanın üstünde yaşayan bir varlığım. Yani herkes her şeyi diyebilir. Delilsiz davaya bakılmaz. Ayrıca bizim aslında şunu fark etmemiz lazım. Dedik ya, mahkumu ortaya çıkaracak bir hakim gerekir. Önce biz bunun sıfatına bakalım. Bir, ilmi olacak ki bizi ortaya çıkarmayı bilebilsin. İradesi olmayan böyle bir şey yapabilir mi? Yapamaz. Veya kudreti veya hayatı olmayan. Yani diyorum ki her kimse dört tane sıfatının olması lazım. He dersen ki abi uzaylılar olamaz mı? Şimdi maddi alemin ötesinde birisi olması lazım. Maddeden münezzeh olması lazım. Neden? Saati yapan saat cinsinden değildir. Maddeyi yaratan da madde cinsinden olamaz. Sanatçı sanatına benzemez. Bir ressam resmine benzer mi? Benzemez. Veya bir marangoz yaptığı masaya benzer mi? Maddenin dışında bir yaratıcı olması lazım. Hani sen dedin ya uzaylı olabilir mi? Ya uzaylı gibi bir düşünce sahibi olduğunda da yine evren içinde düşünüyorsun ya. Demek ki bunun dışında ilmi, iradesi, kudreti ve hayatı olan birisinin olması lazım. Demek ki o mantık da doğru bir mantık olmaz.
Verdiğimiz örnekler çok somut kalıyor bence. Hani ne kadar soyut da düşünsek hani sen soyut bir varlık olarak kabul ediyoruz. Ben öyle kabul ediyorum.
Soyut bir varlığı somut bir şey yapmaya yaptırtıyorsunuz.
Akıl ve mantık bunu bize kabul ettiriyor. Mesela iraden var mı? Özgür iradenle mi geldin buraya bugün?
Evet.
Peki bana iradeyi madde olarak gösterebiliyor musun?
Yok, gösteremiyorum.
Maddi olarak görmediğim meselelerin varlığını da ben gayet net bilebiliyorum. Yani aklımı geri plana niye atayım? Çünkü aklım bana sorgulama sonucunda deliller sunuyor. Mahkum olan arkasında hakimi gerektirir. Ortaya çıkması lazım. Atomlardan oluşan mahkum olan bir evren de elbette hakim olan, onları iradesiyle ortaya çıkaran bir zatı gerektirir. Her gün 350 bin insan dünyaya geliyor.
Evet.
Mahkum olan atomlar birleşerek hakim tarafından demek ki ortaya çıkarılıyor. Yani ben bunu sürekli şahit oluyorum, sürekli görüyorum. Aklım bana sürekli bir kapı aralıyor. O zaman ben niye kendimi sınırlayayım?
Burada sınırladığımız zaman bence aslında kabul ediyoruz. Çünkü kabul ediyoruz, olay bitiyor. Ama kabul etmediğin zaman arkasında bir sürü olasılık var. Tuğla'nın yaratıcısı mimar, mimarın yaratıcısı yaratıcı, onun yaratıcısı, burada bir soru işareti kalıyor.
Bu konuyu da halledelim o zaman, tamam mı?
Tamam.
Ne sorarsan cevaplamaya hazırız inşallah.
Tamam.
Elimde bir bardak su var. Bunu denize döktüğümde mi deniz ıslanır? Yoksa denizdeki suyu alıp bardağın içindeki suya döktüğümde mi ıslanır?
Bu çok değişik bir soru.
Değil mi?
Hani
Niye? Yani bu olmaz. Çünkü suyun kendi özelliği zaten ıslaklıktır. Doğru mu? Su ıslanmaz.
cisimleri ıslatır.
Su kuru olanları ıslatır. Yani bir bardak suyu senin üzerinde döktüğümde vücudun ıslanırken ama suyu başka bir suya döktüğümde ıslanmaz. Niye? Suyun kendi özelliği zaten ıslaklıktır. Dışarıdan etki almaz. Doğru mu?
Evet.
Buna biz zati özellik diyoruz. Senin vücudun kuru olduğu için su ona sonradan etki edebiliyor. Demek ki su zati olduğu için ıslaklığı dışarıdan etki almaz. Aynı bu örnek gibi kanka. Allah'ın varlığı da zatındandır. Allah'ın yaratması da zatındandır. Şimdi dedik ya su ıslatır kuru olanları, sonradan etki eder ama kendisi dışarıdan etki almaz. Allah'ın varlığı da zatidir, yaratması zatidir. Şimdi ben de diyeceğim ki o zaman demek ki zati ve arizi özelliğine baktığımda su örneğini düşündüğümde Allah'ın etki almadığını görebilirim. Şöyle de düşünebilirsin. Şimdi zaman ve mekan kavramları kainatın yaratılmasıyla beraber başlamıştır. Çünkü zaman dediğimiz kavram nedir? Evrenle beraber oluşan bir kavramdır. Doğru mu?
Yani.
Ben bu saati oluşturduysam buradan iki tane konu çıkar. Bir, ben bu saatten önceyimdir. İkinci olarak da bu saatteki kurallara ben tabi değilimdir. Saatin içerisinde farklı kurallar geçerlidir. Aynen öyle de Allah da kainatı yaratmıştır. Kainatı yarattıysa birinci olarak kainattan öncedir. İkinci olarak kainattaki zaman ve mekan gibi kurallara da tabi değildir. Yani yaratıcı için, Allah için zaman yoktur. Demek ki zamanı olmayan bir Allah için onu kim yarattı diye geçmiş zamanını sormak mantıklı değil. Çünkü zaman silsilesine dahil etmiş olursun. Demek ki maddeyi yaratan Allah zamana bağlı olmadığı için onun geçmişi de yoktur. Ezelidir, daima vardır. Çünkü zaman yok. Zamanın olmadığı yerde başlangıç olmaz. Başlangıç yoksa demek ki onun öncesi olmaz.
Teknoloji ilerledikçe bizim aldığımız veriler her zaman değişiyor. Hani belki bundan 100 yıl önce ben kesinlikle işte teistim, Hani her türlü bir tanrıya inanıyorum diyen adam şu anki bilgilere ulaştıktan sonra hani diyecek ki, aa bak bunlar böyle böyle olmuş hani mesela.
Ne olmuş mesela? Yani ben bu dediğine katılmıyorum. Sen diyorsun ya zaman geçtikçe bilgi artıyor, yaratıcının yokluğu bulunacak. Ben tam tersi diyorum. Zaman geçtikçe maddenin yapısını daha çok incelerim. Maddeyi inceledikçe yine aynı şekilde yaratıcının varlığına ulaşırım. Niye? Çünkü ben maddeyi inceledim. Atoma baktım. Atom altı parçacıklara baktım. Elektronlara, protonlara baktım. Daha dibine gittim. Kuarklara baktım. Yani zerreye kadar, hatta işte esir maddesine kadar araştırmalarımız devam ediyor. Ama ben ne kadar araştırırsam araştırayım ne bir ilim, ne bir irade, ne bir kudret, ne bir hayat özellikleri yok. O zaman diyeceğim ki ben araştırdıkça aslında yine bu sıfatlara ait bir zatın varlığını görüyorum. İstediği kadar teknoloji gelişsin, istediği kadar bilim gelişsin. Bunlar yaratıcının yokluğuna değil, tam tersi yaratıcının evreni nasıl yarattığına dair bize delil sunmaya başlıyor. DNA'ya baktığımda kanka 4 tane temelde baz mı görüyorum? Evet, adenin, timin, guanin, sitozin. Doğru mu?
Aynen.
Şimdi ben bunlara bak, bilim dedim ya, bilim araştırdıkça aslında Allah'a götürüyor yaratıcıya. Niye? 4 tane bazı buldum. Onların içerisine de bakalım. Bunlar da 4 tane temel elementten oluşuyor. Yine aynı şekilde karbon, hidrojen, oksijen ve azottan. Şimdi ben bu elementlere yine geldiğimde yine aynı şekilde seni yapabilecek, ağacı oluşturabilecek, tavus kuşunu yumurtadan çıkarabilecek kabiliyet göremiyorum. Görebiliyorsak diyorsan bana o zaman bunu göstermen lazım. Bilimin bana işte dediğin gibi artık sonucu gösteriyor demen lazım. Tam tersi, ne kadar araştırırsam araştırayım hiçbirisinde bu kabiliyetler yok, bu yetenekler yok. Her saniye önümde binlerce delil ortaya geliyor. Demek ki mahkum olan atomları yöneten bir hakimin, bir hakimiyetin olması gerekiyor.
Soru işareti bakıyor ve hani bilmiyorum hani inan mantıklı gelmiyor. İşte bak hani ağaca bakıyorsun, sorguluyorsun ama belki yeterince sorgulamıyorsun. Hani şu an bir şey bildiğimden bahsetmiyorum, sadece tahminimi sunuyorum. Sorguluyorsun tamam, bir şey bulamadın, o zaman Allah Tanrı var.
Bir şey bulamadım değil, buldum. İlim yok. Bulduk mu bunu?
Yani şu anlık bulduk.
İradesi yok. Bunu bulduk mu?
Evet, şu anlık.
Şu anlık değişmez. Niye? Çünkü mahkum konumunda dedik ya, iradesi olsa atomların şunu yapmaları daha mantıklı olmaz mı? Her şeyi oluşturan atomlar mı?
Yani evet.
Seni oluşturan atomlar mı? Ben de diyorum ki kanka, atomların iradesi olsaydı, dediğin gibi ileride bulunabilir diyorsun ya, kendi başlarına ne yaparlardı? Bir araya gelirlerdi, karar verirlerdi ve sistemi yönetmeyi üzerine kainatı ele geçirirlerdi. Ama ben bakıyorum her bir atom mahkum konumunda ve bir emir üzerine çalışıyorlar. Yani karıştırmıyorlar. Aynı sistem üzerinde devam ediyorlar. Zaten iradesi olsa bile bu bir çelişki doğurur. Niye? Bir şey aynı anda hem hakim hem de mahkum olamaz. Yani tuğlalar bu binayı oluşturamaz. Niye? Çünkü bir tuğla aynı anda tüm tuğlalara hakim olup beyler siz burada durun, siz burada durun diyerek bunu yönetemez. Aynı anda da hepsinden emir alarak bu bina bir arada duramaz ve bu sistem oluşamaz. Niye? Hakim ve mahkum çelişkisi vardır. Demek ki tüm tuğlalar mahkumdur. Bunların dışında bir mimar gereklidir. Hakim dediğimiz. Aynen öyle de atomlarda da irade olamaz. Bu bir çelişkidir. Bir atom aynı anda tüm atomlara hem hakim hem de mahkum olamaz. Gelin beyler vücut oluşturuyoruz. Gelin beyler şu an göz oluşturacağız. Gelin beyler şu an işte kulak oluşturacağız diyemezler. Çünkü aynı anda bir atom kime emir verecek? Aynı anda kimden emir alacak? Ben sana burada onlarca delil sundum. Bir tanesini bile çürütemiyorsun. Doğru mu?
Evet ama senin de benimkileri çürüttüğünü tam olarak düşünmüyorum.
Kanka hangisini çürütemedik?
İşte şu an çürüttün ama bilim değişen bir şeydir. Her gün değişir.
Ben de diyorum ki mesela nasıl ki bu kamera bize zoom yapıyor şu anda.
Aynen.
Kamera geliştikçe zoomlar devam ediyor, doğru mu?
Evet.
Yani gittikçe gelişmesi sadece maddeye olan yakınlığı arttırır. Bizim bahsettiğimiz meseleler bu maddenin özellikleriyle alakalı olduğu için, muhal olan imkansızlıkları gördüğümüz için bir şeye zoom yapmak, ileride bilim bunu bulacak demek yaratıcının yokluğuna çıkan bir mesele olmayacaktır. Çünkü bilim sadece maddenin hareketini inceler. Burada yapacağımız yorumdur. Maddenin hareketinden çıkaracağımız yorum. Yani bilim hiçbir zaman bir noktaya bağlamayacaktır. Maddenin hareketini söyleyecek. Biz de buradan çıkarım yapacağız. Temelde nasıl oturdu mu peki bugün? Yani en azından bir gelişme oldu mu?
Tanrı eskiden buraya konuşmadan önce %0'sı şu an %2 falan yani.
%2 arttı diyorsun. Güzel röportajdı.
Teşekkür ederim. Saygılı ve güzel. Sıkışmayalım ama aynen.
Eyvallah, güzeldi. İstediğin zaman yine ulaşabilirsin bize. Araştırmalarda yardımcı olmaya hazırız. Kendine iyi bak.
Sen de görüşmek üzere.
Eyvallah.